Ey kadir olan, her şeye gücü yeten ve her şeye hükmeden, hakim olan ve bir emriyle bütün mevcudatı yaratan Allah'ım! Rahmet ve bereket kapılarının sonuna kadar açıldığı, gönüllerin Mevla'ya yöneldiği mübarek Ramazan-ı Şerif'i tamamlayarak şu Ramazan bayramına ulaştıran Rabbime şükürler olsun. Dargınlıkların bir kenara bırakıldığı, küs olanların barıştığı ve herkesin kardeşçe kucaklaştığı, birlik ve beraberlikle dolu, rahmet ve bereket dolu, günlerin en kıymetlilerinden olan Ramazan bayramı bize, ailemize, sevdiklerimize ve tüm İslam alemine mübarek olsun. Allah'ım, mübarek Ramazan bayramının bugününde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Bu bayramı bütün Müslüman alemi için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız teravihleri, namazları, okuduğumuz mukabeleleri yüce dergahında kabul eyle. Ramazan ayındaki gayretimizi her zaman daim eyle. Bütün ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirmek için bize yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, Kur'an ve peygamberin aydınlık yolundan bizi ayırma. Kur'an'ı ve peygamberin sahih sünnetini en doğru biçimde öğrenmeyi, sabırla, umutla ve dirençle yaşamayı nasip et. İki yüzlü münafıklara, dini kullanarak aldatanlara ve din adına ortaya çıkan sapkınlıklara uymaktan ve haktan ayrılmaktan bizleri koru ya Rabbim. Ey tüm hayırları yaratan Rabbimiz, bizi hayra yönlendir, hayırlı işlere hidayet et. Nefsimizin, insan ve cin şeytanların bizi hayırdan alıkoymasına, kötülüklere ve günahlara yönlendirmesine izin verme. Vereceğin her hayra muhtacız. Hayatımızda hayırları çoğalt, şerleri azalt. İyi ki yapmışım diyeceğimiz davranışları arttırmamız ve keşke yapmasaydım diyeceklerimizi azaltmamız için bize yardım et. Senin zatında, sıfatlarında ve işlerinde eksiklik, kusur ve hata yoktur. Seni gereği gibi tanımamız, işlerinde ve sıfatlarındaki mükemmelliği kavramamız, Kendi hiçliğimizi, eksiklerimizi ve sana olan ihtiyacımızı fark etmemiz için ilim, irfan ve hikmet ver. Bizi kendine kul kabul et. Senden başkasına ilahi sıfatlar yüklemekten ve kurallara kulluktan, rızandan başka şeyleri hayat amacı haline getirmekten sana sığınırız. Ey Rabbim! Her işimizde elimizden gelenin en iyisini yapabilmemiz için bize yardım et. En iyi yapma çabası ve bilinciyle yaşamayı nasip et. Dinim ve dünya hayatım için doğruları yapabilmemiz için ilmimizi arttır. Doğru seçimleri yapabilmemiz için yol göster. Bana ve sevdiklerime Kur'an'ı rehber ve peygamberini önder eyle. Ya Rabbel Alemin, hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların çekip gittiği Ramazan bayramında hiçbir şeye sığmayacak olan bir çoklukla bereketlenmek ve bağışlanmış olmanın huzuruna varmayı nasip eyle. Ramazan ayında affolmuş, mağfiretine kavuşan müminlerden eyle. Her daim senin rızan doğrultusunda hareket etme şuuru ver ve ömrümüzü bize hayırlı eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ya Rabbel Alemin, kalpleri birbirine yaklaştıran, farklı duyguları aynı çatı altında buluşturan, umut, birlik ve beraberlik sağlayan Ramazan bayramında bize ve ailemize sağlık, zenginlik ve mutluluk ver. Kalbimize sevgi, şans ve huzur ver. Ömrümüz sağlık, mutluluk ve refahla dolsun. Ruhumuz umutla, kalbimiz sevgiyle, zihnimiz hikmetle dolsun. Allah'ım geçmiş bütün günahlarımızı affeyle. Bu bayramı sevdiklerimizle ve bütün Müslüman kardeşlerimizle güzel geçirmeyi nasip eyle. Bu bayram hürmetine bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi hakkıyla yapmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Amin.